Evet arkadaşlar, şu anda Power Gaming çalışma masasını aldım. Biraz darbeleri var. Darbe almış. Ee, onu açacağım, bakacağım bir kırık çırık var mı diye. Bu şekilde sizlere ve kendime veya görmek isteyenlere canlı canlı bir açılış sunacağım. Evet, bu tarafta kod mod yazıyor. Nasıl açıldığı konusunda da bilgim yok. Yönlendirme de yok. Sanırım şuradaki bantları kesersen düzgün bir şekilde açılacak. Umarım içinde kırık yoktur. Eğer içinde kırık varsa sıçtık demektir. Para çöpe gitti. Gerçi bir hafta içinde iade etme şansımız var. Şöyle çeksem geliyor. İki taraftan da düz olduğu için ne taraftan olacağı belli olmuyor. Sol taraf açıldı da bu taraf açılmadı. Bu tarafta da bant yok. Parası var da kestik onu. Neyi yapışmış bu? Herhalde bu bu şekilde açılıyor. Kırık yok gibi ya. Gayet sağlam görünüyor. Bu şekilde çıkaralım hemen. Evet, masa sağlam. Şu bıçağı da şu kenara koyalım da kendimizi kesmeyelim. İki tane yap. Bayağı da küçük parçalar var. Bunları kendimiz monte edeceğiz mecbur. Biraz sağlam olsun. Monte kısmı kolay. Sanki biraz kısa gibi bu ayak kısmı. Şundan iki tane var.
Kurulum videosunu da WhatsApp üzerinden öğrenebiliyormuşuz. Bu bayağı geniş. Geniş, ağır çıkmıyor yani. Şunu da şöyle şuraya bırakayım. En sonunda sizlere parçaları göstereceğim. Vidalar, delikler için güzel bir plastik kaplama. Evet, bu da kurulum kılavuzu. Aynı zamanda WhatsApp üzerinde de bir kod veriyorlar. beş yüz otuz üç yedi yüz altmış beş sonu söyleyemiyorum sonunu. Burada zaten var, gerek yok. Kurulum videosunu WhatsApp üzerinden diyor, barkod okuyun diyor. Şimdi hemen bakacak olursak arkadaşlar, şöyle geniş masa, hemen uzun ince, sağlam bir şekilde, biraz darbe almış ama içerisindekilere hiçbir sıkıntı olmamış. Hiçbir sıkıntı yok. Şundan sanki iki tane vardı ama sonra bir baktım mı ortalıkta yok. İnşallah o sorun olmaz. Okey. Gördüğünüz gibi içeride sadece bir sünger kaldı. Bir de garanti belgesi var. Bakalım. Garanti kaç senelik? yirmi sekiz on bir iki bin on üç tarihli. Oha. Heh. Tamam, o başkaymış. Garanti süresini bayağı küçük yazmışlar herhalde. iki bin on yedi iki bin on sekiz. <laughs> Şaka gibi. iki bin on yedi iki bin on sekiz ne ya? iki yıl. yirmi üç, burada iki yıl yazıyor ama iki yıl. Arkada ama tarihi görebilirseniz şöyle çok küçük ama iki bin on yedi iki bin on dokuz yazıyor. Bundan sonrası yok. Şimdi bunu birleştirmeye... Merhaba arkadaşlar. Şu anda kurulumu tamamladım. Muhteşem bir görünüme sahip. Bunun nedeni ise koltuğumla aynı renk olması. Arkadaşlar normalde benim koltuğum da kırmızı siyah gördüğünüz gibi. Masam da kırmızı siyah olunca gayet şık durdu. Ee, sıkıntı olarak benim bilgisayarım laptop olduğundan kaynaklı bir de aşırı vida var, parçalar var. O parçaları birleştirmek beni yordu. Bir de havalar da zaten sıcak. Arkadaşlar masamızın boyutu fotoğraftakilerden daha kısa. Haberiniz olsun. Yani büyük olarak gösteriyor. Uzun gibi görünüyor. Bayağı bir geniş gibi gözüküyor. Öyle değil. Normal dizinizin biraz daha üstünde gördüğünüz gibi benim dizimin hafif biraz daha üstünde. Ara genişliği bayağı fazla. O konuda sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde arayı geniş tutmuşlar. E, klavye kısmı var. Tabi oyuncuların en çok çektiği şey arkadaşlar tabii ki en sevmediğim noktadır. Bu kenarları, kenarları sivri yapmışlar. E, bu sivrilik bize biraz sıkıntı çıkaracak. Canımız yanacaktır. Oval olsaydı daha güzel olurdu. Yine de gayet güzel. Ee, diğer sıkıntısı da normaldeki sıkıntımız e, bir delik bulamıyorduk şeye, kasadan <laughs> şeye, klavyelere falan geçiş yeri bulamıyorduk. Maşallah var, buralarda her yerde var. Bol bol koymuşlar bu delikleri. Her yerde delik koyulmuş. Yani şurada güzel masaüstüler için gerçekten düşünülmüş bir şey. Monitörleri buraya koyabilirsiniz üstlere, iki tane üç tane. Ee, alt taraflara böyle e, şuralara bir not defteri falan koymak isterseniz diye iyi düşünülmüş. Mouse'unuzun gidecek gitmesi için araya alt kısma boşluklar konulmuş, arkaya düşebiliyor. Ben o şekilde benim laptopa öyle bağladım mesela, alttan geçirdim. Üst tarafta kenardan hemen laptopumun e, kablosunu ve kıl mouse'umun kablosunu getirdim, arka plandan söktüm. Genel olarak masayı çok beğendim. E, çünkü neden, rengi çok güzel. Benim e, masam şeyle sandalyemle de uyuyor. Sandalyemle uyduğu için gayet ikisi şık ve temiz durdu. E, arka tarafta prizi vardı. Prizin oraya sadece tahtası geldi. Başka bir sıkıntısı yok. Rengi ve şekli güzel. Her türlü uyuyor. Uyumu sağlıyor. E, anlattığım gibi tek sıkıntısı sivri kenarları oldu. Klavyeye dokunduğumuz sivri kenarlar. Alanı geniş. Güzel tutmuşlar. Dizim rahat bir şekilde sağa sola kaynıyor. Umarım sağlam bir şekilde kalır. Uzun vadeli dayanır. Ürün sağlam gibi duruyor. Kendi elimle de sağlam sağlam Vidaladım hepsini. Kurulum uzun sürüyor. Havada sıcak olduğu için. Çünkü aşırı vida var. Onu ona tak, bunu buna tak diye. E, biraz karıştırabilirsiniz. Çünkü A B C demişler. A B C'yi ben hiç görmedim. Böyle kafama göre tahmini yaptım. Gayet de güzel bir şekilde oturdu. E, alırsanız iki yüz elliye değiyor. Gerçekten değiyor. Değiyor. Daha kötüsünü buldum. Yani bunun fiyatının üstündeydi. BİM'de arkadaşlar Power Gaming çalışma masasını almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Rampage, e, kırmızı siyah takılıyorsanız ikisi çok şık duruyor. Üzerine benim burada bir de klavyem var. Ne? X yedi klavye. O da kırmızı siyah. Çok güzel oturdu. Gayet de şimdi bir counter çevireceğim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.